Ama hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adada hayatta kalmaya çalışacağız. Bir videosunu çekmiştim daha bir 3 saat sonra. 3 saat önce. Siz yokken şey yaptım. Bazı şeyler yaptım. Bu çatı yaptım böyle. Böyle basamaklar yaptım. Buralara madene girdim. Böyle taşlar yaptım burayı. Burada da taşlarım var. Bu sandığımda da epey bir taş var yani. Bir tane şey yaptım. Bu taş kesici yaptım. Yatak yaptım. Siz, evet vardınız siz. Yatak yaptım. Crafting table yaptım. Ondan sonra ağaçlar diktim. Ondan sonra patates diktim. Sizinle beraber mi diktim bilmiyorum. Dur patates mi yiyeyim? Bilmiyorum, sizinle beraber yaptım. Yani sizinle beraber yaptım. Ondan sonra lama buldum. Lama buldum. Onları bağladım. Sınırsız bir tane kova yaptım. Sınırsız su kaynağı yaptım. Ama park mı yapsam? Aqua park. Yapayım mı ya? Yapayım. Aqua park yapacağım. Benim niyetim öyle değildi aslında ama aqua park yapacağım şimdi. Hemen. Nereye yapsam, nereye yapsam. Hemen. Ana kaktüs. Ama canımı yakmadı. Yakmadı canımı. Şurası iyi yani ya. Hemen. Ben de ne yapıyorum bilmiyorum ama herhalde yapacağım. Şöylemesine. Ne yapıyorum ben şu an? Heh, tamam, oluyor oluyor. Anam bak kızmaya başlıyorum. Ulan ha, düşmeyeyim ya. Bilerek düştüm ama. <laughs> Şuradan biz düşmeyelim diye. Ama bu kadar yeter <laughs> yani, fazla da uzun yapmak istemiyorum. Tamam. Şöyle.
Ne? Şunu şöyle koy. Şuraya da kıralım. Küreğim var değil mi? Şuraları da yapalım. Bir tane de hemen merdiven. Ağaçlar hiç büyümüyor artık ya. Hah, büyümüş büyümüş. Ağaç dikmiştim, büyüdü. Büyümüş. Ah, çok eğlenceli vallahi. Nedense hep bu büyüyor. Hiç bilmiyorum. O şimdi kendisinden dökülsün, ben de yatayım. Hop, yatalım. Uyuyalım uyuyalım, mis gibi uyuyalım. Gözükmüyor. Ah, şurada, tamam. Ne haber lamalar? Patates yiyeyim de canınız çeksin. Ne yapacaktık? Hah. Merdiven yapacağım. Crafting table ya. Şunları da yapalım. Böyle. Lan çubuk. Dur, merdiven yazalım. Merdiven. Ha, şu ya. 6 tane. Oo, yeter de artar kardeş. Hadi ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Size demiyorum arkadaşlar, şu şey diyorum. Ben şimdi şuralara örteyim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu an emek fazla da büyük yapmadım ya. Niye yapmayayım? Ay. Çat. Bat. 6 tane. Hadi yetti. Oo, 2 tane daha arttı. Tamam. Şimdi şuraya nereye yapsak? Şöyle mesela şöyle. Oh, mis gibi oldu. Oo.
Anam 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 anam. Ne güzel yapmışım ya. Su alayım. Bundan daha iyisini yaparım ama hiç uğraşmayacağım. Yani topla topla. Hemen cicek. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Brawl Star kanalınız varsa adınızı ve orada yanında kodunuz, takım kodunuzu oraya yorumlar kısmına yazın. Beraber Brawl Star oynayalım. Hani isterseniz, istemezseniz oynamayız. Sizin kararınız bu. İsterseniz oynayın benimle, istemezseniz oynamayın. Yani Brawl Star. Benim adım da Abdülkadir. Abdülkadir mi neydi? Bakarım yorumlara, ben de yazarım zaten. Zaten yorumlara yazarım. Ondan sonra zaten oynarız. Arkadaşlar beni takip edenlere de zaten kanalına abone olacağım. Adını yazsın kanalını ve ona takip edeyim. Bilmiyorum beni takip edenlere kanalını bilmiyorum. Tanıdıklarımın kanalları var. Ondan yapıyorum. Ona bakıyorum işte. Öyle öyle böyle. Şimdi bizim daha mı büyük yapsaydım? Yok ya. Sıra bir tane havuzda. Deniz mi yapsam havuz? Havuzu nereye yapsam? Nereye yapsam? Ha, burada çukur var ya. Havuzu şu adaya yapacağım. Evet. İlk başta minicik bir şeydik. Artık kocaman bir şey. Hop, tamam. Evet. Ay. Böyle büyük bir havuz yapalım. Buraya <laughs> şey neydi? Havuz yaptım sanki ya. Plaj yaptım sanki. Bu kadar yeter mi? Yeter yani. Hemencecik. Şuraları kıralım.
Hemen şunları kıralım. Şuralara gidelim, gidelim, gidelim. Fazla da büyük yapmayayım. Su koyarken falan çok fazla büyük oluyor. İnşallah kırılmaz. Kırılır, kırılır ya. Elimizde kazalım birkaç tanesi, ne var? Yeter mi? Yetmez herhalde, yetmez, yetmez. Kırılır hemen. Hayır, son darbelerini yapıyor. Bu da son darbesi. Hı? Hayır, son darbesi değilmiş. Bu son. Evet. Şunları da elimizle kıralım ya. Ne var? Dur bir tane et yiyelim. Karnımız acıkmış. Acık. Niye söylüyorum? Acıkmış. Ha, acıkmış. Hemen. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Kanalıma abone olup like atın. Like atanları seviyorum. Abone olanları da seviyorum. Abone olanların da kanalına takip edeceğim. Söz veriyorum. Adınızı yazın. Ben de tak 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 takip edeyim. Düşünsenize. Bir YouTuber seni takip ediyor. Ben çok mutlu olurdum. Hemen de adımı yazardım. Ben abone olurdu yani. Şu an ben ikinci sıradayım. En az abonelerde. Benim bir tane kuzenim var. Onun 5 abonesi var. Hiçbir videosu yok. Tek küçük küçük bir şey. Hatta onu hiç sevmiyorum. Allah. Neden sevmiyorum anlamı? Neden sevmiyorum biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Onu açıklamayayım, ayıp olur şimdi. Hemen. Normalde herkes şöyle kuzenlerini sever. Benim 5 tane kuzenim var neredeyse. 6 tane kuzenim var benim. 6 tane kuzenim. Hemen. Çabuk çabuk ya.
Böyle giderse denizi sömüreceğim. Oh, epey bir var yani. Şimdi şuraya biz şöylemesine kumdan bir kaydırak yapalım. Şöyle. Ha, bu ne ya? Allah Allah. Bir şey geldi ama. Fazla da büyütmeyeyim ya. Lan bu ne ya? Niye koyuyorum bunu? Bizim tahta kazmamız var. Hop aldım. Tamam. Şuradan bir kova su alalım. Nasıl su olmuş zaten. Arkaya gitme, arkaya gitme. Aa, sakin ha. Bir deneyelim. Aa, oha, hayır kardeşim, hayır, böyle olamaz. Tamam, şimdi bir eve gidelim. Hemen yatalım. Şuradan da bir tane su dolduralım. Anam. Anam. Geliyor. Kaç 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 kaç. Baltamı alayım da kazmayla vururum kafasına. Lan anne. Kaç. Anne. Kaçıyorum ben, kaçarım kaçarım. Selamlamalar. Selamlamalar. Selam sahip. Uyuyorum ben. Ana. Anam. Yatak çok uzaktaymış.
Tamam. Şuradan atlayalım. Selamlamalar. Aleyküm selam abi. Gidelim. Vur bana, vur bana. Çıkıdım çıkıdım çıkıdım. Oh mis gibi aman ölüyorum ya. Bir tekne yapalım artık ya. Anne, anne geliyor pislik, pislik. Anam nasıl gelmiş lan bu? Denizden nasıl çıkarsın? Ha sen pisliksin. Pislik. Pislik adam. Pislik adam. Tavuk bak seni de gebertirim. Geber pis tavuk. Arkadaşlar Ramazanınız kutlu olsun. Oruç tutuyor musunuz? Yorumlara yazın. Ben tutuyorum. Şu an boğazım kurudu yani konuşmaktan. Su içemiyorum zaten oruçluyum diye. Hastayım da. O yüzden sizin için video çekiyorum. Boğazım kuruyor oruçluyken. O yüzden emeğime karşı bir kaç like istesem 50 like gelir mi bu videoya? Lütfen arkadaşlar 50 like gelsin. 8 abonem var. 50 like gelir bu videoya. Hop kesmiyor ki beni. Hemencecik şöyle etimizi yiyelim. Bir tekne yapalım. Tekne. Hemen şuraya tek ne? Ne? Kürek. Kürek lazım. Çok kolay. Kürek yok ya. Kürek, kürek, kürek. Taş kürek yapalım. Ulan tahta kürek mi? Niye yapıyorum ki tahta kürek? Ben niye yapıyorum ki tahta kürek? Ne demek ki ya? Anlamadım. Ben bu tekneleri hiç süremiyorum ya. Ama hatırladım. Unuttum ben bu tekneyi nasıl sürüyordu. Hemen. Böyle mi biniyorduk? Tekneye bineyim. Heh, tamam. Şöyle dönelim ve basalım. Oo. Yavaş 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 yavaş. Tekneden inelim. Hadi bakalım havuz partisi. Anam merdiven yapacaktık değil mi buraya? Şöyle olmaz mı? Hayır olmuyor ya. Merdiven yapıp gelelim en iyisi. Hadi tekne.
Ne geliyor tekneden in. Çabuk çabuk. Of, hala büyüme mi de büyüm. Allah Allah. Ağzımda bir şey var ama hala büyümemişler bunlar. Şurada iskeletler vardı. Onlar kemiği düşmüş müdür? İskeletler. Yok herhalde. <laughs> Açsızlıktan öleceğim. Hemen gidelim. Şuradan ya. Hemencik. Ne yapacaktık? Tamam. Şey ya, merdiven merdiven. Odunum yok mu ya? Yani hiçbir odunum yok. Hemen. Şuradan merdiven yazalım. Oh. 6 tane yine fazla kalacak ya. Hemen. Şeyimiz olmuş mu? Şu patatesimiz olmamış. Olmamış. Dön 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 dön. Böyle bastıralım, bastıralım, bastıralım. Bastır. Yavaş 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 yavaş. Yavaş lan. Tekneden inelim. Tamam, süpersin bana bana. Hemen. Anam. 3 tane kaldı. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Anam. Oha, çok güzel. Dur ya, ben şöyle şey yapacaktım. Neydi adı? Hemencik şey yapalım. Şöylemesine. Böylemesine. Şöylemesine, böylemesine, şöylemesine. Şöylemesine, böylemesine, böylemesine. Şöylemesine, böylemesine. Şöylemesine.
Ne yapacağımı biliyor musunuz bilmem. Bilmeyenler de vardır, bilenler de vardır. Şurayı hiç yapmadım. Unutuyorum yavaş yavaş ya. Ha, uf. Üf, yoruldum ya. Ah doğruymuş. Ama ya olmuyor böyle birleşik birleşik. Çok kötü oluyor. Ama olsun, ne yapalım. Kum zaten. Ay. Suyun içine bir tane kum kaçmıştı. Almışımdır. Hemen. Bunu hani bazı yerlerde oluyor ya. Bazı Anam. Allah Allah. Anam ya gitme ya. Ya ne sinir bozucuymuşsun. Bir de havuzdan almayayım ya. Şey. Belki bir şey olur. Gidip alacağım. Ne yapalım? Ah şunu da alalım ya. Kazık. Hadi bakalım. Bir şeyimizi yere koyalım. Çabuk çabuk. Bakalım. İlk önce ben kaydıraktan kayacağım. Hadi bir sanat yapalım mı? Bir şey yapalım. Şöyle bir sanat yapalım. Şöyle ben şöyle yüzden denizden. Ana pa ana pa ana havu olmadı. Tekrardan yapıyoruz. Ana havuz hem de kaydıraklı. Çabuk kayayım. Kayayım. Kayayım ne ya? Yok yok. Hadi konuşmayı bilmiyorum. Evet. Şimdi buradan çıkacağım. Ay çok güzel. Şuradan bakayım. Şöyle aşağı ineyim. Of, çok güzel ya. Ben buradan gideceğim. Şuralara bakacağım. Denizi izleyeceğim. Ve hoppa. Oley. Çok güzel. Hadi bakalım. Hoppa. Şuradan şöyle çıkayım da. Hop şöyle yavaş atlayayım. Hop atla.
Hadi çabuk çabuk çabuk, ben şuradan hemen bu son olsun. Annem iki defa atla yoksa bir şey olabilir dedi. Hemencik atlayacağım. Oo, çok hızlı. Oo. Şöyle saçımı da şöyle tutayım şuna. Böyle oh, mis gibi mis. Oh, mis ya mis. Çok güzel bu yaşı. Ben buradan geleceğim hemen. Burayı seveceğim. Oo. Çok güzel burası. Evet arkadaşlar. Çocuk şekli yaptık geldik. Şimdi evimize geçelim. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Zaten fazla uzun olmasın. Ay kör müyüm lan ben? Yavaş. Bir tekneden inelim abicim. Ben şunları da budayalım. Anam. Bak düşme. Ah tamam. Anam ya bak size döverim. Şunları budayalım. Bu da kardeşim ya. Biz şey yere mi düştü? 8 tane şunları da ekelim. Hemen. Patateslere kadar geldiler ya. Anam! Tamam ya, patatese ihtiyacımız yok zaten. Şöyle yatayalım, uyuyalım, videoyu bitirek. Hemen uyuyalım. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun daha sonuna geldik. Tekrar hatırlatayım, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.